Bizim bölgemizde olan değişikliği talebimiz var. Ulaşım altyapı ve etüt raporlarında konak hani nerini öğrenmek istiyoruz. Kemeraltı yenileme alanında
Tamam. Hı.
bunun için yapılan çok güzel.
Edilmesi, Kemeraltı 270 hektarlık alanın tür rotalarını oluşturmak, alanı bir
Daha detaylı konuşmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Tamam, çok istiyoruz.
Yani bu uygulanmamış bir proje.
İzinsiz otopark düzenlemeleri var. Böyle bir yer baştan planlanmış diye bilgi aldık. Oraya bir bakıyoruz size. Bu tekil tekil restoran alanını, işte Altın Parkları, bunların hepsini birlikte zaten yaya alanlarının tamamen işgalden arındırılması çalışmasına başladık. Bunda Büyükşehir Zabıta'ya da çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Diyor hani her şey konakta. Milli Eğitim Müdürlüğü'ne kadar konakta. Dolayısıyla aslında konağa yapılan yatırım alanlarında parselasyon planları yapıyoruz. Geçelim.
Sizin önce
Sene kadar da böyle gidecek. Sonrasında talimatınız doğrultusunda.
Patlıcan yokuşu ki çöktü zaten.
kapamayı bunu Karşıyaka'da ben hep gördüm. Elektronik EDS sistemi var ya hani Büyükşehir'in şu anda gündeminde ve ihaleye çıkılması beklenen bir durum bu. EDS'de bir binanın merkez bir bina olarak, yönetim binası olarak belirlenmesi gerekiyor. Ve bu daha önceki hazırlanan ihalede Kültürpark'ın içerisinde bu bina olacak diye karar verilmiş. Yani bizim için çok önemli bir ihale bu.
Beton arka 1000 metrekare.
Evet, çok önemli bir ihale. Yani belediyeye gelir sağlayacak bir şey. Sadece Kültürpark'ın içerisinde olmaması konusunda kesin tavrım nedeniyle ihale durdu. Ve yeni bir yer bulmaya çalışıyoruz. Emniyetinde onayını almaya çalışıyoruz. Yani fuarın, Kültürpark'ın daha doğrusu bundan sonra hiçbir şekilde başka ki kurumlarca işgal edilmemesi konusunda çok şeyim yani, kararlıyım. Ne belediyenin ne başka bir kurumun orada kendisine bir alan açmasını istemiyorum. Şehrin yeşil alanı, Central Park'ı, akciğeri, yani baktığınızda yok başka bir alan yani kocaman işte o Alsancak'ı, Kültür Mahallesi, bilmem orada şeyi, Ege Mahallesi, şu bu falan, bütün o çevresinde tek yeşil alan. Yani orayı da saçma sapan şeylerle doldurursak ya da niteliksiz şeylerle Doldurursak Luna Park da bunlara dahil. Bu hale geliyor. Yani Luna Park başka yerde yapılabilir bence. Ya da illa orada Luna Park olacaksa böyle değil de böyle paslı demirlerle dolu bir ölü alan olmaktan çok hakikaten insanların kullanmaktan keyif alacağı bir Luna Park olabilirse olabilir. Ama yani şehrin merkezinde değil artık Luna Parklar. Onlar başka böyle gelişim alanlarına falan yerleştiriliyorlar. Ve Luna Park için bu şehirde başka alanlar var. Yine merkezde var yani. Başka bir alan yok. İşte yapılırsa Yeşildere belki biraz öyle olacak. Ama yine de Kültür Parkı'nın değeri çok büyük. Böyle bir çalışma yapacağız. Kültür Parkı açıkçası bundan sonra olabilecek her türlü istismardan da koruyacak böyle sağlam ve net adımlar atacağız diye düşünüyorum. Kentin müsait alanlarında, yani bize ait olan şeyler üzerinde, parseller üzerinde toplu konut çalışmaları yapmak. Mümkünse alt yerleşim birimi gibi de planlamak bunları. Yani geniş alanlarda da yapmak. Menemen'de şu anda bir bölge için böyle bir çalışmamız var, yapılıyor. Birkaç bin konut, 3000-3500 değil mi? Öyle 3500 konutluk bir projeyi çalışıyoruz şu anda.
3500.
Bunun gibi belediyelerimizin, ilçe belediyelerimizin sınırları içerisinde bize ait ya da ilçe belediyesine ait alanlarda benzer proje çalışmaları yapabiliriz. Ya da yani mümkün olan yerlerde arsa da üretmeye çalışabiliriz. Bu da mümkündür. Bunlar da amacımız lüks olmayan, temel ihtiyaçları karşılayacak, orta gelir grubuna hitap eden, ödemeleri kolay, kabul edilebilir, ev sahibi olmayan insanlara verilen konutlar üretmek. Bu şekilde konut ihtiyacını belediye eliyle de karşılamak. Bu somut olarak çalıştığımız bir konu. Bunu Ege Şehir Planlama Şirketi yapacak. Yani bir mantığı var ve yürüyor, yürütebiliyor. Yani normal piyasa şartlarında olabiliyor bu. Onda sorun yok. Belediye bir kar etmeyecek. Hatta bir miktar sübvanse de edebilir. Ama bu şehrin buna ihtiyacı var. Bizim de bunu yapmamız gerekiyor diye düşünüyoruz. Bazı işler müteahhitlere bırakıldığı zaman ya istismara gidiyor ya çıkmaz bir yola gidiyor. Bazı alanlarda yani böyle uzlaşarak, ondan sonra hak sahiplerinin haklarını koruyarak ve altından kalkabileceğimiz yüklerin altına girerek çalışmalar yapabiliriz. Bunu beraber de yapabiliriz.
Tabii.
Yani kesinlikle. Çünkü burada hedeflediğimiz şey bir gelir elde etmek değil, bir mülk edinmek değil. Yani belediyeye herhangi bir artısı olması falan gibi bir hayalimiz yok. Ama bu işlerin İlerlemesi için biraz bu piyasanın regülasyonu gerekiyor. Belediye olarak biraz bu işlere girmemiz gerekiyor. Ve bunu da tabii ki dönüşüm alanlarında yapmamız lazım. Yani yoksa herhangi bir lüks konutu yapmaya asla talip değiliz ve olmayacağız yani. Sürdürülebilir kentsel ulaşım planı da var. O da aynı zamanda çalışılıyor. Yeni yapılacak ulaşım master planı aynı zamanda bu SAMP denen işte bu sürdürülebilir kentsel ulaşım planını da içerecek şekilde, yani ondan da yararlanacak şekilde yapılacak. Bu arada hakikaten İzmir için hani yeni açılımlar yapabileceğimizi düşünüyoruz. Bu konularda sizin de görüşleriniz bizim için değerli. Yayalaştırılacak sokaklar, caddeler olabilir. Su baskını türü şeylerle ilgili yapacağımız çalışmalar ki kordonu su basmaması için bir taslak çalışma yaptık. Bununla ilgili bir proje çalışması yapıyor arkadaşlar. Kordonun kıyı bölgesinde böyle biraz gizlenmiş diyebileceğimiz bir set çalışması var. Ayrıca drenaj sistemini biraz güçlendirdiğimiz bir tarafı var. Beraberinde de bir peyzaj çalışması var. Kordonun genel şeyini bozmadan havasını, hatta fonksiyonel olarak biraz daha fazla kullanım alanları olan bir alan yapılsın diye konuştuk. Bu ya da buna benzer çalışmalarla şehrin su baskınlarından korunması için bir altyapı çalışması planlanması gerekiyor. Yine temiz ve kirli su hatları ile ilgili, bu yağmur suyu ayrıştırma ile ilgili yapılan bir şeyler var ama eksik kalan neyse onların tamamlanması gerekiyor. Aslında bir tür bir botanik bahçesine dönüşecek Expo'da o alan. Ama aslında hepimizin hayal ettiği şey oranın aktif kullanılan bir rekreasyon alanı, spor alanı, sosyal tesislerin olduğu, işte o çayın kenarında aynı zamanda hem görsel olarak hem fonksiyonel olarak güzel bir alan haline dönüşmesi. Ama Expo bunu aslında karşılamıyor. Yani Expo tamamen kendine özgü bir tasarımla o alanın kullanımını oldukça da kısıtlayan bir şeye gidiyor. Yani bu alan çok değerli bir alan. Yani kent merkezinde Kültürpark dışında şey yok. Böyle devamlılığı olan, insanların biraz daha şey kullanabildiği, nasıl diyeyim, yani şehrin yeşil alan bandı olacak, hattı olacak, alanı olacak böyle bir şey yok. Buna en uygun bölge Melez Çayı hattı boyunca o yapılacak rekreasyon çalışması ki aslında onunla ilgili yarışma falan düzenlenip şey de yapılmış.
Yarışma da yapıldı. Evet.
Bir proje çalışması da yapılmış. Bence güzel bir proje olmuş o.
Yani bunu değil de burayı expo olarak kullandığınız zaman o şeyden çıkıyor. O amaçtan çıkıyor. Bambaşka bir şeye dönüşüyor. Yani bir peyzaj tasarım alanına dönüşüyor.
Evet.
Bir tür botanik bahçesine dönüşüyor. Öyle kalması, korunması ve uzun yıllar boyunca şehre o şekilde şey yapması, katkı vermesi isteniyor ama bizim yani böyle bir alanı öyle değerlendirmemiz fonksiyonunu öldürmemiz anlamına geliyor. Ben o yüzden çok taraftar değilim. Yeni bir alan istiyoruz bulmayı. Birkaç tane aday yerimiz var. Daha bu konuda kesin bir kanaate varmadık ama 1 Eylül'e kadar bu konuda kesin bir şey oluşturacağız. Onu bildireceğiz. Kabul edildiği takdirde, ki büyük ihtimalle kabul edilecek, 2027'de başka bir alanda yapılacak Expo. Burada değil yani. Ama burayı da kamulaştırarak, temizleyerek bir rekreasyon alanına dönüştüreceğiz.
Devam edeceğiz.
Kemeraltı, Basmane, Kadife Kale, bu eski liman bölgesi ile ilgili olarak yapılacak, yani bugüne kadar olan yapılmış olanları bir gözden geçirme artı bundan sonra yapılacaklarla ilgili de bir yol haritası çizmek için sadece bunu konuştuğumuz ve ilgili olan bütün arkadaşlarımızı bir araya getirdiğimiz bir toplantı yapalım. İlkesel olarak benim şeyim şu, önerim. Yani böyle noktasal değil de bölgesel şeyler, değişimler hedefleyelim. Çünkü hani tek tek binalarla uğraşıldığı zaman görünmüyor bu. Şeyi de değiştiremiyor. Bölgeyi de değiştiremiyor. Alüvyon zeminli alanlarda çok daha fazla sayıda bina hasarlandı, ağır hasar aldı, orta hasar aldı falan. Yani zemin bu kadar mı önemliymiş? Evet, bu kadar önemliymiş. Ve dolayısıyla mikro bölgeleme çalışmasının sağlıklı bir şekilde yapılması ve ona dayalı olarak bu yapılaşma kararlarının verilmesi şart. Öyle görünüyor. Ama önden açıkçası belli ki işte bu 6 Şubat depreminde de aynı şey oldu. Zeminin şey olduğu alanlarda, işte Hatay'da biliyorsunuz öyle bir alanda hasar oldu. Alanlarda yapılaşmayı sınırlama getirmek lazım. Yüksek yapılaşmaya özellikle ciddi sınırlama getirmek lazım. Ana arterlerde çok daha fazla sayıda yeni versiyon nasıl olacağına karar verelim ayrı. Bir çöp kutusu sistemi koyalım. Sık aralıklarla geniş hazneli poşetin rahat konabileceği, rahat çıkarılabileceği çöp kutuları ayarlamamız lazım. Bizim bunu park alanlarında da kullanmamız lazım ve duraklarda da kullanmamız lazım. Bit pazarından çok ikinci el pazarını şey yapın, yani teşvik edin ve konakta ikamet eden insanlara izin verin bununla ilgili olarak.